Kalp sağlığını düşünen kişilere seslenmek istiyorum. Özellikle spor öyle bir şeydir ki bunu yapacağınız bazı saatlerinde kalbinize zarar verebilirsiniz. Bazı yaptığınız saatlerde ise kalbinizin sağlığını artırabilirsiniz. İşte bunu keşfettiğiniz zaman yaptığınız sportif faaliyetler kalp sağlığınıza destek olacaktır. İşte unutmayın, akşam geç saatlerde, karanlıkta, özellikle de vücudumuzun dinlenmeye ihtiyaç hissettiği o dinlenmeye çekilmesi gerektiği saatlerde yapılan sporlar kalp sağlığı için zararlı sporlarımızdır. Kalp krizini artırma yönünde sebep olabilmektedir. Ama sabah yapılan sporlar, özellikle saat öğlen on ikiye kadar yapılan sporlar kalp dostudur, kalp sağlığını desteklemektedir. Ondan dolayı lütfen sabah sporlarını tercih ederek kalp dolaşım sisteminize olumlu yönde tesir edin.